Ben rank maçında.
Arkadaşlar, Erenci sölümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Yusuf ve Kerem var. Yusuf'la Rıza var. Ay pardon arkadaşlar.
Kerem.
Lan Kerem galiba beni anıyor.
I got 5 eliminations just now.
Hadi geçelim fight'a. Merhaba arkadaşlar.
Şu aşağı indi.
Fight'te görüşelim arkadaşlar.
Ay,
Ben almıyorum ya. Kapalı olsun bir tane araç.
Adam var yakın. Yakın. Karşı bina. Bir de elinde maskarası olacak botun. M4'ü sal. Rıza yapma işte.
Kanka şurada ya.
Nerede?
Oğlum nereden bileyim adam bir anda çıktı ya. Yapma ya. Yine eksik.
Bayılma.
İki sesi var orada.
Tamam. Canını bas. Üst kattayım ben. Var var.
Ben nasıl düşüyorum? 3 kişi buraya nasıl atlamış? GG.
Sen nereden çıktın ya? 5 kişi olduk.
Ya şey.
3 kişi var. Biz buradan çıkamayacağız da. Alanı adam akıllı yere verirse çıkış noktasını. Bir tane daha verecek sonra bitecek.
Hadi bu tarafa ver.
Nereye verdi? Tamam gel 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 gel.
Buradan gel gel.
Tamam. Adam var karşımızda.
Adam
Yusuf sakin ol. Bas bas. Adam geldi. Hayır.
Helalsin. Daha var mı orada? Dur dur cam basayım.
Gel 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 gel.
Adam atladı.
Yürü yürü yürü.
Geldin mi?
Su gelemedi.
Yusuf gelemedi zaten de. Üste.
Kancası kim attı kancayı?
Üste üste benim üstümde. Kanka. Sende var mı katana?
Ya bir mermisi. Oğlum kolsuz musun Rıza?
Daha var daha var. Adam var. Rıza gel buraya. Buraya gel. Atlama.
Bot o bot galiba.
İçeride bir yerde.
Bot dedim ya.
Kayıttayım tamam.
MK var kanka. Alacak mı?
Alırım. Alırım bir daha. Lan hayır.
110.
Ben M4 sipariş edeceğim. Alacak mısın sen de?
Ne?
M4.
Hem de.
M4 sipariş edeceğim derken?
M4 alacağım yani şimdi kendime.
Ha. Bakayım bende para yok bende ya.
Ya olan bana oldu. Allah belanı versin ya.
Gel buraya 4x attım.
Var var benim 4x.
Sana para atabilirim. 17 lira var. Alacaksın eğer.
Tamam ver o zaman M4 alayım. M4 ol bırak buraya.
Rahman beni niye yalnız bıraktınız lan orada?
Yalnız, yalnız bırakma. Sen geçiyorsun.
Burayı iyice lootlanak şey de var burada ya.
Almış oğlum adam.
Al, aa doğru. Doğru dedim. Arkadaşlar fight'ta görüşürüz.
Bak başka adamlar da var.
Başka adamlar da var Rıza.
Geldi. Oğlum ne ara geldi? Bu kadar kişi oldu ben.
Geliyorum senin yanına doğru.
Uçak geçiyor. Siz görmüyorsunuz ki.
Bekle, elimizde.
Modlu ev almıştır bence.
Ama ne yapar biliyor musun? Aha. Motor geliyor.
Nerede?
Sıkayım mı?
Vur vur.
Sık sık.
Vur sık sık.
Nerede?
Oğlum seni sıkacağım. Motoru.
Tamam neyse boş ver.
Önümde.
Gitti.
Önümde galiba. Kanka nerede?
Uzağa gitti gitti.
Şu önümde buggy var.
Watch out!
Buggy motor sesi çalışıyor. Aha. Dedim ya sana buggy var diye. Çalıştırdı. Mavi ev.
Bizim senin arkanda adamlar falan var mıydı?
Vardı.
Bak kaçıyor kaçıyor.
Çıkıyor.
Arka evlere kaçtı. Gel gel oynayak şunu gel.
Gördüm. Adam gördüm.
Ay baydı.
Tamam.
Sağına dikkat et.
Tutuyor galiba.
Tam yansın. Adam olabilir diye dikkatli alıyorum. Yok gibi gözüküyor.
Lootunu al o zaman. Drop atmış önünüze.
Gidek mi?
Tamam. Kiti var mı adamın? Yok. Kit var mı kanka?
8 tane var.
E beni...
Yuham.
Rıza! Ben kitsiz dolaşıyorum arkadaşlar.
Hı.
Arkadaşını bile sormuyor ya.
Gelsene bir alma.
Bu herhalde hemşire galiba.
Gel. Buraya gel.
Hemşire galiba bu.
Kavurluya gel. Açıkta dur. Ona lan öyle.
Bu takımın kit taşıyıcısı.
Aha aha aha.
Watch out!
Ne oldu?
Araba, kamyon.
Watch out!
Tamam gidiyor. Bu tarafa doğru gitmiyor. Tepeye doğru çıkıyordu. Gel buraya.
Kanka, kanka şey geliyor, gitme gitme.
Geliyorum yanına.
Adam adam.
Geldim. İşaret ver. Helalsin.
Malı baydı.
Araba. Canavar kamyon sağda. Kanka.
Ha, ben de geldim.
Tepede.
Sağdan canavar kamyon geldi.
Araba.
Ha, canım.
Sağ tarafa gitti. Lan kutuyu alma. Aa,
Lan headshot mı vurdum ben ona?
I need consumables.
Gider ayak.
Kutuyu almaya gittiler. Aa, ay,
Araba. Yapma.
ananı gitti.
O nasıl oldu lan öyle?
Kaç kişiler?
Bir kişi lan nasıl oldu?
Tek kişi galiba.
Ben büyük evde.
Solda M4'le. M4'e dal. Dal artık.
Can bastırmamam lazım.
Ne yapıyorsun oğlum? Ben olsam vurdum ha seni. Yere yattın.
Kılıç vardı elinde.
Awesome.
Adam.
Adam var mı lan? Ben niye görmüyorum?
Ne gözükmüyor.
Ha, kulübede kulübede. M4 al, M4 al. Helalsin.
Awesome.
Var ya win alman lazım böyle.
Biz şöyleydik değil mi? Evet. Şimdi çok şeyim var. Bekle. Kanka sesini kapatsana. Dur civanım, civanım da civanım.
Oğlum sen nasıl oynuyorsun lan? Videodasın değil mi?
Hı hı.
Ne alıyorsun lan?
Ne oldu? Kanka vursunlar birbirini. Umurumda değil şu an. Onlar.
Az kalmış lan rank yap ya.
İlk ona girsin mi?
Oğlum ne alıyorsun sen de? Ha neyse ya Rahman. Nereden sıkıyorlardı haritadan bak gördünüz mü?
Sıkmıyorlar ki.
Daha demin sıktılar ya.
Hani gözükmedi.
Aha gördüm.
Yakınlaş yakınlaş vuramaz. Gördün? Yere yattı. Minare minare minare. Kanka minare.
Şurada içinde mi?
En tepesi. Yok minare yok. Çık diyorum minareye.
Ha. Sonunda birisi var.
En üste çık en üste.
Adam var dur.
Gördün?
Onu vurdular.
Bomba bomba atmışlar. Ha vurdular lan lan. Vuruldu o. Yatan vurdu galiba bunu.
Yatan vurdu aynen onu.
Vur yapıyor. Vur lan canı yok onun. Canı yok raşla.
Lan! Ödüm korktu.
Nasıl lan?
Ödüm korktu.
Niye bıraktın?
Arkadaşlar korktum valla. Hadi. Görüşürüz arkadaşlar diğer videoda.